Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün birbirinden zor ama çok keyifli 3 tane oyun tanıtacağız sizlere. Başlayalım mı hemen Melih?
Başlayalım efendim.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ilk oyunun ismi ki gerçekten zor bir oyun. Duet isminde bir oyun. Hem iOS hem Android'de var. iOS'ta ücretli, Android'de ücretsiz. Her ne hikmetse anlayamadık biz.
Evet.
<laughs> Hemen Duet'e girelim. Duet gerçekten çok enteresan bir oyun ve müziği de bence çok güzel. Böyle artık tekno mu diyeyim ne diyeyim.
Müziği ayrı keyifli yani, direkt transa alıyor yani böyle.
Olay şu arkadaşlar, hemen göstereyim ben. Birkaç bölüm ben geçtim. Burada sol ve sağ, burada iki tane yuvarlak var.
This will be easy. Just hold left.
Mavi ve kırmızı. Bunu basarak döndürüyorsunuz ve döndürünce de buradaki sütunlara çarpmıyor olmanız gerekiyor.
Of.
Böyle koordinasyon, zeka, her şey var bu oyunda. Hop, çarpmaması gerekiyor. Çarpınca da yeniliyorsunuz.
Vay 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 vay. Melih sen ama
Never give up.
Ya ben bu oyunu evde çözdüm.
çözmüşsün bunu yani. Never give up.
Hadi değme, değme. Evet, döndürerek böyle bir şekilde şu sütunlara değmemesi gerekiyor.
Oğlum çok iyiymiş ya.
Abi bayağı iyi ama zor. Gerçekten güzel bir oyun.
Some things are worth fighting for.
Çok keyifliymiş. Harbiden çok keyifliymiş yani.
Sonra sen de oynarsın Fırat.
Sonra oynarım ya. Şimdi alırsam çünkü bırakamam.
Oo, evet.
Onu aldım yani, anladın mı? Bırakılmaz. Diğerine geçelim.
Geçelim o zaman.
Ve geldik ikinci oyuna. İkinci oyunun adı Mr. Jump.
Mr. Jump. Evet, Bay Zıplayan.
Evet. Ya aslında bu da keyifli.
Bunu da sen oyna bakalım. Evet. Güzel bir oyun ya. Dur bak biraz dönsün. Ha. Buradaki olayımız adam zıplıyor.
Şöyle.
Adamı zıplatıyorsun. Gördüğün gibi. Ben çok ilerleyemedim çünkü bana zor geldi gerçekten. Ama sen Fırat gayet iyi gidiyordun.
Ya benim konuşurken benim keyif aldığım oyunlardan bu.
%19. Hadi.
Yani ben bildiğin sarıyorum abi böyle oyunlara.
Abi sen niye bu kadar kötüsün ya? Ben daha iyi yapıyorum. Ver bakayım.
Bir daha deneyeceğim.
Bir daha dene. Hadi. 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 Ekranı kırdı adam ya. Ekran mor oldu. <laughs> Çok bastırmaya gerek yok abi bu kadar.
<laughs> Melih mi acıdı?
Ya abi dur ya. Bu kadar zor değil ya. Bak böyle tık. Biz bunu geçemiyoruz. Biz devam edelim.
<laughs>
Ve sırada son oyun var. 1001 Attempts. Arkadaşlar bu oyunda hem iOS hem Android'de var. Hepsi zaten öyle. Bu da ücretsiz bir oyun. Geçelim 1001 Attempts'e. 1001 Attempts'e şurada bir yaratık gibi bir şey var.
O Micro Genius.
Sol, sağ ve yukarı yaparak şuradaki kalpleri alıyoruz. Olayımız bu kalpleri almak. Daha sonra ünlem çıktığı zaman da ünlem çıkan yerde kaçman gerekiyor.
Kaçacaksın oradan.
Evet ama bir yerden sonra oyun zorlaşıyor. Şu an daha kolay yerlerindeyiz. Biraz bizim eski yılan vardı ya.
Tabi tabi tabi.
Yılan kafasını
Abi yılan değil bu, direkt bilgisayar Atari oyunu vardı ya bilgisayardan.
retry yap.
Zıplıyor muyuz böyle?
Yok. Kalbe gelmen lazım abi.
Ha.
Kalbe gel. Hadi. Evet.
Beğendim Fırat oyunu.
Güzel.
Ya bunlar zor oyunlar ama bence çok keyifli oyunlar.
Ama keyifli. Keyifli abi. Çok keyifliymiş harbiden.
Evet, sen oynamaya devam et Fırat'cığım. Arkadaşlar bugün size 3 tane zor ama keyifli oyun tanıttık. Umarız hoşunuza gitmiştir. Zaten bir tanesi hariç düet dışında hepsi ücretsiz zaten. İndirip keyfinizce oynarsınız diyelim. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte sokakta bir yarışma yaptık. Arkadaşlara gittik. Arkadaşınızı ne kadar tanıyorsunuz diye sorduk. Kimi tanıyor, kimi tanıyor buradan bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Oo, sen çözdün bu işi ya.
Tabii tabii rekor kırdım şimdi.